Merhaba arkadaşlar. My Survival yani bölümüne hoş geldiniz. Bu ikinci bölüm, sezon 1 ikinci bölüm. Başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir yerini değiştireyim ben şunun. Çünkü basamayacağım gibi duruyor. Her gün gün yapalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. En son ne yapmıştım? Tabii ki de hatırlıyorum arkadaşlar. En son Nether Brickstone'dan şöyle gizli kapı gibi bir şey yapmayı denemiştim. Evet, yerde burayı yenileyebilirim, değiştirebilirim, ekletebilirim. Yaparız bir şey var yani. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra şöyle yukarı çıkalım bir. Evimiz klasik bir ev şeklinde arkadaşlar. Minecraft evlerinin olabileceği kadar klasik duruyor arkadaşlar. Şimdi şunları alalım. İhtiyacımız var çünkü. Bu arada bunları şeyde bulabilirsiniz arkadaşlar, normal oyunda. Nether'a gidince bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu anda Nether'a gitmiş gibi bulmuş gibiyim. Sanki. Arkadaşlar oyuna başlamadan önce şey yapmak aslında size avantaj sağlıyor gibi bir şey. Onu da söylemeliyim. Bu arada şu şey camla aynı ses çıkartıyor. Onu da söyleyeyim. <laughs> İşte olması için bir blok daha koymamız lazım arkadaşlar. O yüzden şöyle bir bakalım. If you wanna terrifying. Evet arkadaşlar. Evet. Çok seksi. Arkadaşlar evi bir süre yerine ertelemeyi düşünüyorum. Şimdilik. P'nin bölümlerini çekeceğim arkadaşlar. P bölümleri de çekmeyi düşünüyorum. Bu kanala böyle farklı telefonlardan çektiğim için bu kanalı kullanıyorum arkadaşlar. Farklı telefonlar, farklı kanallar.
Ben şeyi de açtım aslında. Aslına bakarsanız benim kendi kanalım da var şu anda ama pek kullanmıyorum. Google Plus'ım olduğu için şey de var artık. Google Plus'ım uzun süre önce yoktu. Ondan sonra işte bu kadar. Evin arka kapısını da yapayım arkadaşlar. Şöyle. Daha mantıklı arkadaşlar böyle. Glassları kullanarak şöyle.